Arkadaşlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mercimek çorbası yapacağız. Şöyle mercimeğimiz var. İki bardak su bardağı içeriğimiz yıkadık. Tenceremize aldık. Şurada da büyük baş bir tane soğanımız, üç dört diş sarımsağımız. Bunları da böyle tenceremize aldık. Şimdi bunun üstüne yeterince su koyuyoruz. Kaynama bırakıyoruz. Bunun e, sosunu ayrı yapacağız. Üstünün yağını ayrı yapacağız. Bunları aşama aşama yapacağız inşallah. İçinde tavuk suyu kullanacağız. Şöyle iki üç bacak tavuğumuz var. Haşlama bıraktık. Bunlar da bir haşlansın. Yeterince su bıraktık üstüne, kaynama bıraktık. Şimdi pişsin. Arkadaşlar çorbamız şu şekilde. Bayağı pişti. Dağıldı şeyleri, mercimekleri falan. Şimdi bir şeyini yapalım, sosunu yapalım. Tavamızı yağ koyduk. Yarım çay bardağına yakın zeytinyağı koyduk. Şimdi biraz iki çorba kaşığı tepeleme un. Bunu güzelce bir kavuralım. Unumuzu koyduk. Bir kaşık tereyağı. Tereyağını şöyle bir koymuyoruz. Zeytinyağına biz yanmasın diye. Birazcık unumuzu bir kavuralım. Şöyle sosumuzu yaptık. İki su bardağı kadar tavuk suyu, tavuk suyu, tavuğun suyunu aldık. Tavuklarını kullanmıyoruz arkadaşlar. Tabi isteğe göre kullanılabilirdi ama ben kullanmayacağım. O çorbayı ben e, genelde kemik suyunla, dolapta hazır oluyordu. Kemik suyunla yapıyordum. Kemik suyu şu anda yok, bitti. Biraz top aldırdım, onunla yaptım. Ee, bu çorbayı kıymayla da yapıyorum ben. Kıymalı da çok güzel oluyor. Ama bu, bugün böyle yapmak istedim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyin. Şöyle biraz bunu kaynatalım. Arkadaşlar çorbamız pişti. Şöyle şu şekilde. Şimdi sosunu yapacağız. Tavamıza yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı bıraktık. Biraz içine şimdi tereyağı ilave ediyoruz. Bir kaşık kadar. Şöyle yağımız bir kızsın biraz. Yağımız eridi. Tatlı kaşığı kadar pul biber ilave ediyoruz içine. Ve altını kapatıyoruz. Yakmıyoruz. Şöyle.
Çorbamız da pişti. Çorbamızı da bir servis yapalım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bu çorbayı mikserde çırpabilirsiniz de çırpmayabilirsiniz. İsteğinize kalmış. Ama ben biraz çırptım. Küçük bebek var. Bebek taneli şeylere pek yemiyor. Şöyle. Kızım yapma. Bilge. Çorbamız hazırdır. Afiyet olsun arkadaşlar. Denemenizi isterim. Yorumlarınızı beklerim. Hayırlı günler. Allah'a emanet.